Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101'e 1 Mayıs'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere erkenden çekim yapmak istiyoruz. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olur. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. 110.000 abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basarak bizlere abone olarak bizlere destek olun. Çok mutlu oluruz. Sağ olun, var olun. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Bakalım 1 Mayıs'ta A101'e hangi güzel yepyeni ürünler geliyor. Gerçekten çok şahane ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemem. O zaman keyifli seyirler.
Bak Pierre de Cardin çelik su ısıtıcı da geliyor A101 arkadaşlar.
Yeni bu da yeni gelecek ürünlerden.
Yeni gelecek ürünlerden fiyatı
649 TL.
649 TL. Güzelmiş ama. Şöyle bir bakalım nasılmış. Şöyle. Bakın. Bak. Şöyle. Bak. Güzelmiş modeli de. Gördün mü? Kaç litre bir ona da bakarız. Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden şöyle 6 milim 6 adet cam pipet. Onu da bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı da 30 lira mıydı?
Aynen 30 lira.
30 lira. Şöyle ben size göstereyim.
Erkenden bulduk bunu da.
Şöyle bak. Çok da güzel. Bu da 1 Mayıs ürünü arkadaşlar.
Dur şöyle göstereyim.
Bunları biz erkenden buluyoruz. Lütfen bizim kanalımızda kalın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Dur bir resmini çekeyim öyle vereyim.
Bunlar arkadaşlar 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden şöyle organizerler. Fiyatı 25 TL.
25 TL. Litresi de 1.90.
Evet, bunlar yeni gelecek ürünlerden. Bunu da bulduk erkenden.
Şöyle gösterelim.
Çok da güzeller.
Şurada da.
Bunlara erzak koyabilirsiniz. Başka bir şeyler koyulur, değil mi? Deterjan, meterjan her şey koyulur.
Aynen.
Arkadaşlar saklama kapları da geliyor. Bunların fiyatı,
94,5 1 Mayıs ürünü bu da yeni.
bu da 1 Mayıs ürünü. Zaten fiyatını da söyledik. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle şeylerini göstereyim.
Göster.
Litrelerini, ölçülerini.
Aynen 7'li saklama kapları. Başka rengi de olacaktı. Eğer bulursak onu da gösteririz size.
Hı hı.
Şimdilik bunu bulduk. Bak 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden burçlu bardaklar var. 27,5 muydu?
Evet.
Şöyle bir bakalım. O ne burcu?
Yengeçmiş.
Yengeç. Şu Başak Burcu. Şöyle. Bak, bu da Başak Burcu'ymuş. Bakın farklı var mı? Şu da ne bu?
Yay.
Yay burcu. Şöyle 3 çeşit bulduk. Bunları da erkenden bulduk. Bunları arıyorduk zaten. Güzel ama. Değil mi?
Aynen, ben de beğendim bunları.
Güzel.
Şöyle koyalım. Bir saniye. Şöyle. Heh.
Şunu da koyayım.
Olur. Şöyle göstereyim.
Bak şöyle. 3 çeşit. Bayağı çıkar. Ha, çıktı be.
0.2 litre.
Heh. Bir de onun şöyle bir rengi var.
İki rengi var. Şu değil mi?
Bakayım onu çıkartabileceğim mi? Bakayım da. Aa, onu çıkartamadım.
Çıkmıyor, boş ver.
Çok sıkışık. Şöyle bak. Sıkışıktı ama çıkarttım. Uğraştım biraz.
Şöyle göstereyim.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden 1.3. Güzel ama baksana.
Bunları da erkenden bulduk.
Çok güzel.
Şöyle iki rengi var yine.
İki renk.
Şöyle göstereyim. Yolda da daha güzel görünür. Şöyle.
Şöyle. İkisi de güzel. Ürünü. Çünkü bunların da fiyatı var mı? Yok.
39.
Ha, bunlar 39 lira. Buna fiyat koymuşlar. Şunların fiyatları da 39 lira. Şöyle gösterelim size modellerini. Bir de şöyle sarı var. Ne kadar güzel. Bayıldım bunlara. Çok tatlılar. Şöyle bak, şu sarı lacivertin uyumuna bakar mısınız? Çok güzeller. Böyle bir de sarıyla kırmızıyı göstereyim. Bak. Şöyle şeyleri değişik. Bunun modeliyle şunun modeli aynı değil. Bunun borosilikat cam seti gelmiş arkadaşlar.
Cam fincan seti.
Ha, cam fincan seti pardon. 4 parçaymış.
2 aynalı cam, 2 bambu tabak yazıyor.
Onları da bir gösteririz şimdi size. 125 milimmiş.
Ürünlerden biz erkenden bulduk. Fiyatını da size söyleyeceğiz inşallah. Bulunca ya da yazacağız şuraya.
Aa, bunların güzelliğine bak.
Ay bunlar çok güzelmiş.
Çok güzel.
İçi şöyle aynalı gibi, dışı da böyle bakırımsı bir parlaklık var.
Bak şöyle. Tabakları da bambu.
Çok güzel. Acaba ne kadar bu?
Bilmiyorum onu, bilmiyorum fiyatı ama çok güzelmiş.
Çok güzel. Baksana şöyle.
Değişik bir ürün. Şöyle bak. Harika bir ürün.
Bunu da bulmuşken sizlere hemen çekelim istedik. Gerçekten güzel bir ürünmüş. Ben daha önce A101'de de böyle bir ürün görmemiştim.
Ben de görmedim.
Sanırım bunu ilk defa getiriyor.
İlk defa getiriyor.
Biz çektiğimizden beri ilk defa getirdiğini biliyorum.
Aynen aynen.
<laughs> Ama tarihinde ne kadar getirmiştir onu bilemem tabii.
Onu bilemeyiz ama çok güzel bir ürün. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Belki bunun gold rengi de vardır ha. Bu bakır gibi ya.
Bakacağız.
Bir bakalım.
Evet. Bir bakalım belki gayet de güzel bir ürün. Benim de çok hoşuma gitti. Aslında bunlardan alınabiliriz yani. Değişik bir şey.
Aynen set yapılır yani altılı.
Aynı yeni ürünlerden A101'de bulduk. 26 santim birisi, 20 santim birisi. Biri sahan, birisi de böyle granit tava. Bunlar da erkenden bulduk. Bizim A101 erkenden gelmiş. Sizler için böyle çekiyoruz arkadaşlar. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle ürünlerden şöyle 4 adet. Fiyatı
27 lira. Burada ne alırsan 27 lira paketten.
aynen. Bak şunlar da 27 lira. Vip Ahmet'in değil mi onlar?
Şeymiş. 200 mililitre.
200 mililitre. Tamam.
Bir de şu var.
Şu değişik bir şey. Bu ne acaba böyle? Bilen var mı?
Şeymiş bu. Kum saati saklama kabı 500 mililitre.
Ha, ne güzelmiş. Baksana.
Çok şahane. Şöyle kum saati. Bunlar da 27 lira.
Hı hı.
Güzelmiş ama bunlar. Pizza sunum tahtasını da bulduk arkadaşlar. Şöyle 35 santim. Bunun fiyatı da 100.
99 TL.
Hı.
Şöyle alayım.
Güzelmiş ama bak.
Şöyle.
Bunu da bulduk sizler için. Paylaşıyoruz sizlerle. Çok güzel. Şöyle
Fındık ceviz kıracağı var. Fiyat 39 lira.
ürünlerden 39 lira. Şöyle çekirdek çıkartıcı var. Bu da 39 lira.
Şöyle farklı renkleri de var.
Bu da fındık ceviz kırıcı değil mi?
Hı hı. Evet evet. Onun farklı rengi işte. Şunun farklı rengi.
Ha, şunun farklı rengi.
Aynen. Şunların da farklı rengi geliyor olabilir ama biz şimdi erkenden bunları bulduk.
Bunlar da
O yüzden bunları gösteriyoruz.
bunları bulduk. Aynen. A101 erkenden gelmiş bizim A101'e. Şöyle biz de sizlere gösterelim. Paylaşalım sizlerle.
Gelecek süt kupaları da erkenden gelmiş bizim A101'e. Bunların fiyatı da 29 lira.
Bak onların farklı modelleri de var. Şöyle bak. Şöyle kırmızılı, şöyle yeşil gibi, mavi gibi mi var mı?
Ya desenleri farklı genelde.
Aynen, desenler farklı.
Hı hı. Renkler aynı.
Şöyle. Aynı mı seninkiyle bu? Yok, farklı. Şeyleri, desenleri farklı. Bak şöyle 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden arkadaşlar. Şöyle reçellik Paşabahçe'nin. Bunu da erkenden bulduk. Ne güzel ürünler bak. Şöyle göstereyim.
Altılı 149 TL.
Evet bak fiyatı. Fiyatını da söyledik.
Hı hı.
Ne kadar tatlı. Bunların eskiden, çok eskiden mavisini de göstermiştik. Bunlar da çıkmış şimdi. Bak.
Bunları da erkenden bulduk.
Harika. Şöyle 6 adet. Renkleri de çok tatlı.
Güzel ürünler, baksana şöyle göstereyim.
Bence de güzel.
Sen bunu acaba şöyle bir yere mi koysak da resmini çeksek diye düşündüm.
Şöyle mi?
Aynen. Hı hı. Evet.
Nereye koyayım? Bir yere koyayım.
Döndürsen öyle bir. Yo, üstüne koyabilirsin. Aynen.
Şöyle döndüreyim. Ben tekrar aynı şekilde koyacağım. Bunlar da arkadaşlar 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle çok güzel bardaklar.
Bu şeymiş, Love'ın bir limonata bardağı. Love markasına ait limonata bardağı.
Evet. Fiyatı 35 TL'ymiş.
Aynen.
CC'si ne kadar?
370.
370 cc. Şöyle çok da güzel.
Hı hı.
Şekline bayıldım. Güzel bir ürün. Bunu da erkenden bulduk.
Şöyle yola tutayım daha güzel görünsün.
Şöyle organizerler de gelmiş arkadaşlar. Bunlar da 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bizim A101 erkenden gelmiş. 430 mu bu?
Evet, 430.
430 yazıyor artık neyse o. Şöyle güzel bir ürün. Fiyatı 15 TL.
15 TL.
Bunu da böyle erkenden bulduk. Şöyle güzel bir ürün, değişik bir ürün. Ben de bunu ilk defa görüyorum A101'de. Farklı.
Siyah rengi falan vardı da bu beyazı ben de ilk defa görüyorum.
Beyazı evet ben de ilk defa görüyorum.
Şeffaf böyle.
Şeffaf, kapaklı.
Güzel bir saklama kabı.
Aynen, bunun iki boyutu daha gelecek. Onları da bulunca göstereceğiz. Hatta şurada belki vardır, bir bakarız.
Bakarız. Bakayım bulursak gösteririz. 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden şöyle 1 litre olanı söyleyeyim ilk önce. Ne kadardı bu, 20 mi?
20 lira.
20 lira. Şöyle 1.5 olan da 25 lira.
Aynen.
Bunlar da erkenden bulduk.
Bizim A101 erkenden gelmiş. Bunların kapakları da olacak. Şimdi nerede nereye koyduklarını bulamadık.
Bulamadık biz. Ama kapaklı bunlar.
Hı hı.
Böyle olduğuna bakmayın. Kapaklarını bulamadık. Şöyle bak, 1 Mayıs'ta gelecek çok güzel tepsiler var. Şöyle kenarları bol. Kristal tepsi diye geçiyor. 139 lira fiyatı var. Şöyle yeni gelecek ürünlerden gayet de güzel şık bir tepsi. Baksana. Şurada.
Şöyle bir göstereyim. Güzelmiş bu.
Güzel güzel. Bunları kullanan var mı? Bilmiyorum, ben de almayı düşünüyorum da eğer memnunsanız yorumlara bekliyoruz. Herkese bir fikir olur. Bize de bir fikir olur. Şöyle bak, 1 Mayıs'ta gelecek cam kokteyl bardak seti de geliyor. 6 parçaymış bu. Bunun fiyatı da 99 TL.
99 TL.
Bu da 1 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden.
Bir bakalım.
Nasılmış bakalım? Ben de merak ettim.
İki tane bardak, iki tane pipet, iki tane de kapak yazıyor.
Şöyle bak. Şuna bir bak şöyle. Şu da şunun kapağı. Bir de
Pipet.
şöyle
Bir dakika onun... Ha şurada.
pipet. Şu şöyle 3 parça. 3 de bu 6. Güzel. Cam bunun bir ürünü.
Hı.
Ne güzelmiş. Pipet de var. Şöyle Pirenna diye bir marka var. Benzin motorlu testereymiş bu. Bu da yeni gelecek ürünlerden 2799 lira. Buna da ihtiyacınız varsa A101'lere gelmiş. Şöyle şu çay makinesini de söyleyelim.
Olur ama onun fiyatı... Ha şu mu? Evet.
Şu 1499 lira. Shaper'ın bir markası çay makinesi.
Yeni ürünlerden bu da.
Yeni ürünlerden. Bir de şu elektrikli cezve var arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. 269 lira. Kiwi'nin bir ürünü. Kiwi'nin markası.
Hı hı.
Şöyle bir cezve. Bilmiyorum bunu kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Yorumlara bekliyoruz sizi. Bir ürünlerden şöyle porselen Nehir'in çok da güzel. Fiyatları 55 TL.
55 TL.
Şöyle bir tane kare şeklinde var. Dışı böyle şeyli. Düz değil yani.
Gravürlü böyle çizgili.
Gravürlü, çizgili, içi düz. Bir de şöyle yuvarlak var. Bir de şöyle bir model var. Şu kenarları falan şöyle farklı.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Çok güzeller. Porselen bir de.
Aynen.
Ben beğendim. Sizler beğendiniz mi? Yorumlara bekliyoruz. Bak bunlar da 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden. Üçlü cam kupa 200 milim. Cam bunun bir ürünü. Fiyatı 85 TL.
85 TL.
Termosilikatmış şeyi de.
Camın maddesi.
Aynen. Öyle. Onu da ayrıntılı söyleyelim. Bazı arkadaşlarımız soruyor yani nasıl bunun şeyi diye.
Hı hı.
Onun için biz ayrıntılı olarak sizlere sunuyoruz. Böyle güzel bir ürün. Şöyle 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden şöyle vakumlu hurçları da bulduk arkadaşlar. Üçlü set. 55'e 90, 2 adeti de 80'e 100. Şu şekilde.
Toplam 3 parça 119 TL.
Toplam 3 parça, evet.
24 Nisan ürünü bu da.
Böyle ihtiyacınız varsa A101'lere gelmiş. Erkenden bulduk bunu da. Borosilikat çay bardağı da gelecek arkadaşlar. 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden 180 milim. Şöyle bir bakalım. Cam fiyatı da 169 TL.
169 TL.
Şöyle Allah Allah, çok değişik.
Altılı.
Çok tatlılar. Şuraları ince.
Şöyle yol göstersek daha güzel.
6 adet var içinde kutunun. Çok tatlı ürünler.
Hı hı.
Bayıldım bunlara. Çok güzeller. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bak şunlar da arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden su pompası. Böyle şarjlı su pompasıymış bu. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 149 lira.
149 TL yine.
Şöyle bir ürün. Ben de merak ettim nasıl. Aslında böyle her eve lazım. Bir bakalım da. Şöyle göstereyim size. Ha, şöyle. Şöyle bak. Şurada düğmeye basıyor.
Hı hı.
Şurada da şarj şeyi var. Bak şöyle. Kutunun içinde.
Ha, şunu takıyorsun. Evet, aynen.
Şöyle herhalde.
Ha, evet evet.
Şöyle bak.
Böyle.
Şöyle detaylıca gösterelim size. Bu da yeni gelecek. 24 Nisan ürünü. 24 Nisan'da gelecek askılıklar da var arkadaşlar. Elbise askısı kaç taneymiş? 6 adet. Bunun fiyatları var mı?
49 TL.
49 TL. Bunlar da 24 Nisan ürünü erkenden bulduk. Bizim A101 erkenden gelmiş. Gayet de güzel askılar. 24 Nisan'da gelecek Arzum'un blender seti var arkadaşlar. Paslanmaz çelik çift taraflı bıçağı da varmış. 900 wattmış. Fiyatı 1800 TL.
800 TL.
Bu da 24 Nisan ürünü. 24 Nisan'da gelecek Phantom'un elektrikli süpürgesi var.
Bu.
Şu dikey süpürge.
1450.
1450 lira. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Şöyle Homent'in gene dikey süpürge var. O da 4000 liraymış. Bunlar hepsi yeni gelecek ürünlerden. Bu da bu da. Nisan'da gelecek çay makinesi de geliyor arkadaşlar. İngiliz Şom'un 1400 liraymış. Şöyle tepede bak. Güzel bir çay makinesi. Onu alamıyoruz. Çok yüksek. 24 Nisan'da gelecek ütülerden Kiwi'nin ütüsü var. Buharlı ütü. O da 1000 liraymış. 2400 wattmış.
Beyaz mermer 60'a 90'mış bu.
Çok güzel bir masa. Bak bunu da size gösterelim. Fiyatını bulunca söyleriz. Çok güzel. Bak boyutu. Mutfağı olur. Değil mi? Bak balkonu olur.
Aynen. Hı hı.
Şöyle mermer desenli güzel bir masa.
Şöyle. Şöyle 24 Nisan'da gelecek olan organizerleri de erkenden bulduk.
50 liraymış bunların fiyatları da. Şöyle bak.
Bölmeli.
5 bölmeli. Gayet de güzel. Şöyle renkleri de var. Farklı renkleri.
4 rengi var.
4 renk. Heh.
Pembe, krem, mavi ve yeşil.
Ve yeşil. 4 tane rengi var. Bunları da böyle erkenden bulduk. Şöyle saplı falan güzel bir ürün.
Hı hı.
Şöyle tutuyorsun çanta gibi.
Aynen.
Güzel, kullanışlı bir ürün bence.
Şöyle gösterelim. Güzelmiş, bunları beğendim ben.
Ben de beğendim. Sizler beğendiniz mi? Yorumlara bekliyoruz sizi. Şöyle 24 Nisan'da gelecek ikili Elis kare saklama kapları da geliyor arkadaşlar A101'e.
Bir tanesi 1,5 litre, bir tanesi de 2,5 litre.
Evet, şöyle bir bakalım mı? Şöyle Vip Ahmet'in şeylerine benziyor ama modeli ona benziyor.
Modeli aynı ona benziyor.
Onların bir küçükleri. Ama ne kadar?
Fiyatını söyleyeyim. 99. 99 TL.
Tamam, şöyle ikisi 99 TL'ymiş.
Hı hı.
Gayet de güzel. Benim hoşuma gitti. Renk olarak, şey olarak.
Aynen, baksana. Şöyle güzel yani.
Şöyle ikili.
Şöyle koyayım.
Kare saklama kabı diye geçiyor.
Şöyle bak boya var. Kapı boyası, panel kapı boyası 2,5 litre. Kasati markasına ait. 600 liraymış bu.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle aşağıda da var ama böyle boy boy.
O 449 yazıyor bunda.
Kilolu. O niye ucuz öyle?
Bilmem 17,5.
Şeyi gelecek, rondosu, basmalı rondo. Bir bakalım buna kaç milim bu?
1500.
1500 milim.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Evet, söyledik. Şöyle bir göstereyim size yakından. Bak bunu da bulduk. İyi oldu bulduğumuz.
1500 mililitre, yani haznesi de bayağı geniş.
Büyük. Bak şöyle göstereyim.
<laughs>
Daha net görmeniz için. Şu bıçağına da dikkat edin.
Dikkat et, dikkat et.
Bıçağı da büyük çünkü.
Aynen. Allah korusun.
Allah korusun. Şöyle tut bakalım. Şu da şey işte.
Baksanıza. Evet, tepesi.
Şu da tepesi. Bunu da gör.
Şöyle koyuyormuş gibi yapsana.
Ha, tamam.
Tamam böyle. Heh.
Çok güzel tepsiler gelmiş A101'e. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. 50 TL. Çok da güzel. Bak boyutları falan.
Şöyle heh. Uzaklaştırayım. Başka deseni var mı?
Hı hı. Bakayım. Var mı? Var. Şöyle. Bak. Bir de şöyle çeşit var. Çok güzel. Bak bunlar da böyle yeni gelmiş. Harika ürünler. Boyutları da güzel. Şöyle. Bak çöp kovaları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları 149 lira. Şöyle bir tane gri var.
Şöyle bir tane de beyaz var.
4 litre.
4 litre mi?
Hı hı.
Tamam, şöyle. Şunu şöyle açalım. Bu şekilde içi de. Bak içinde şeyi de var. Şöyle kovası da var.
Hı hı.
Bu şekilde. Böyle güzel kovalar ama. Emaye sosluk tavalar da gelecek arkadaşlar. 16 santim. Bunun fiyatı
199.
199 lira. Şöyle şunu bir göstereyim. Bir de şöyle emaye şeylere bayılıyorum ben. Çok güzel oluyor bunlar. Bir de şu rengi var. Zaten fiyatlarını söyledik. Ölçülerini de söyledim. 16 santim dedim. Fiyatı da 200. Çok güzel bak. 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden şöyle 360 derece dönebilen organizer kahvaltılık da geliyor. Bunun fiyatı neydi?
199 TL.
Evet, şöyle 3, 6 tane şeyi var. Böyle dönebiliyor.
Hı hı. Bunu da erkenden bulduk sizler için. Bizim A101'e erken gelmiş.
Erkenden gelmiş. Şöyle güzel bir ürün.
Güzel. Güzel evet. Şu kapağı da Mika.
Evet.
Altında da şöyle, dur şöyle göstereyim, şey var dönmek için. Bak şöyle. Güzel bir ürün bu.
Hı?
Güzel bence bu.
Çok güzel.
Kullanışlı yani. Fiyatı da uygun, 199.
Kapaklı. Ha, kapaklı olması falan da güzel. Böyle çok güzel mataralar da geliyor arkadaşlar. 2 litre.
İkiliymiş bu bir de.
İkili. İkili 800 milim.
2 litre üstteki, yani büyük olan 2 litre, alttaki de 800 mililitre. 2 tane var içinde.
Fiyatı?
189 TL.
Tamam. Bak şöyle. İçinde şöyle yavrusu da var.
Hı hı.
Bak şöyle göstereyim.
Aynen 2 tane yani aynen.
2 adet oluyor yani. Bayağı güzel.
Güzel güzel.
Bak şöyle 24 Nisan'da gelecek yeni terliklerden 109 lira bunlar da. Çok güzel. Çeşit çeşit terlikler var. Bak şunlar var. Şunları göstereyim. Şunlar daha büyük.
Ha ben onu aynısı sanıyordum, değilmiş.
Değil değil. Bunun modeli renkli.
Rengi de farklı.
Rengi de farklı, modeli de.
Şöyle modelleri gösterelim. Fiyatlar zaten 109 ile 150 arasında değişiyor terliklerde.
Bak. Aynen. Bak bunlar da öyle. Yeni gelecek ürünlerden. Bunlardan benim de var. Bunlar güzel oluyor.
Rahat oluyor ya.
Rahat rahat.
Yazın bayağı kurtarıcı yani.
Şöyle bak yeşil rengi. Şu da güzel. Bak şunu da göster beyazı.
Beyaz değil mi?
Şöyle bak. Şu beyaza bayıldım. Acaba rahat mı? Kullanan var mı? Şunlar erkek terliği.
Hı hı.
Bak orada pembesi de var. Bunlar ne kadar güzel.
Şöyle bak yanından da şeyle deliği var şöyle.
Bak şu sarı da güzel.
Güzel ya.
Güzel güzel. Şöyle koyalım.
Bunlar güzel. Hepsini erkenden bulduk bunların.
Evet. Şu terlikler de var ama bunları bilmiyorum. Şöyle bir gösterelim gene. Şunların güzelliğine bak. Erkek terliği bunlar.
Hı hı.
Şöyle. Bir sürü var. Bak şu da iyi.
Bir sürü çeşit.
Bir sürü bak şurada ayakkabı gibi. Şunlar var. Önleri kapalı kırmızı. Şöyle bak Paşabahçe'nin bardakları da geliyor. Su bardakları. 24 Nisan ürünü. 74 liraymış bunlar da. Şöyle üçlü. Ne bu?
Eko.
Eko markası.
Modelin adı Eko.
Şöyle güzel ama su bardakları bak. Şöyle göster.
Şöyle göstereyim. Böyle ışık daha güzel. Şöyle yapayım.
Şöyle bak şu boyları da var. Bunlar da 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden. 350 cc. Az önce gösterdiğimiz daha küçüğüydü. Bunlar da 79 lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 24 Nisan ürünü.
Hı hı, şuraya koysana.
Tamam.
Şöyle gösterelim.
Bunu az önce göstermiştik de onun cc'sini söylememiştim. 260 cc bunlar da. Bak bunlar da arkadaşlar Paşabahçe'nin Frezya dörtlü kasesi. Bunlar da 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden. Bizim A101 erkenden gelmiş. Bizler de bunu bulduk. Şöyle bak ne kadar güzel kaseler.
99 TL.
Tamam. Şöyle bir gösterelim. Şekli şemali de güzel. CC'leri de 225 cc'ymiş. İçinde de 4 adet var. Şöyle kutuda gördüğünüz gibi. Şöyle süngerler de geliyor arkadaşlar. Sünger askılı metal şey işte organizer oluyor. İçinde süngeri de var. Bunlar da 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden, fiyatları 20 TL.
Hı hı.
Şöyle bir gri geliyor, bir de beyaz geliyor. Şöyle süngeri var. Şöyle asıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da güzel yani, yerde kaplamaz. Bence güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle üçlü süzgeçler de geliyor arkadaşlar 24 Nisan'da. Fiyatları 159 lira. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane küçük, orta boy, büyük boy.
Hı hı.
Güzel ama süzgeçler. Renkleri de güzel.
Şöyle göstereyim. 3 boy tel süzgeç set diye geçiyor zaten.
Şöyle bak organizerler de geliyor. 5.90 litre. Bu da 79,5 lira. Şöyle bunlar da 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden. Şöyle bir tane göstereyim ben size boyutlarını da. Bir dakika.
Çıkmıyor mu?
Çıkartmaya çalışıyorum. Çıkar. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten şeylerini söyledim. 5.90 ölçüleri.
Güzel ama bak onlar. Bir şey içinde erzak saklama kabı. Her şeyi saklayabilirsin. Deterjan da koyabilirsin. Böyle saat de gelecek arkadaşlar. 24 Nisan'da gelecek yeni ürünlerden. 250 liraymış bunun da fiyatı. Böyle boyutları da güzel. Ne büyük ne küçük. Güzel bir saat. Böyle bak güzel paslanmaz şeyler var. Tuzluklar ve şey ikili silindir tuzluk ve biberlik. Fiyatı neydi bunların?
129 TL.
129 TL. Çok da güzel. Bak Nehir'in bir markası. 70 milimmiş.
Onu da çıkarsana.
2 adet var içinde. Bak çok güzel bu ya. Şuradan görünüyor da ne olduğu. Heh. Mesela o da güzel bir şey. Şöyle tencereler de geliyor arkadaşlar. Bak bunlar da yeni bir gelecek ürünlerden. Has Cevher'in Begonya Millennium 6 parça tencere seti. 14 santim, 16 santim, 18 santim. Şuna bir bakalım. Fiyatı da 1000 lira. Şöyle size yakından göstereyim. Nasılmış bakalım. Görmeyen arkadaşlar vardır. Çünkü belki onun için bir göstereyim istiyorum. Şöyle bir bakalım. Nasılmış. Şöyle.
Alayım onu.
Sen al bakayım.
Hı hı.
Şöyle bir kere çıkartayım da. Bir dakika. Şöyle koyayım da.
Bir bakalım.
Bak. Şunun güzelliğine bak. Kapağını bulalım. Şu kapağı.
Tamam.
Bir tane böyle. Şöyle. Bir dakika. Ben de çabucak yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük boyu. Şu orta boyu 1000 lira. Zaten az önce de söyledim.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden pırıl pırıl yepyeni ürünler.
Şöyle şuraya koysana bir tanesini de. Şöyle ha.
Koyayım.
Şunu da şuraya.
Şöyle ayrık gibi oldu.
Evet, o zaman şöyle tutayım.
Tamam, ben çekeyim.
Şöyle de gösterelim size. Bu şekilde bakın.
Bunlardan ben de almıştım. Daha henüz kullanmadım ama evde duruyor. Eğer kullanan varsa nasıl, memnun musunuz bu tencerelerden? Biz yorumlara bekliyoruz. Herkese bir fikir olur. Şu sapları falan nasıl yani? Böyle 19 santim ayaklı cam meyvelik de geliyor arkadaşlar. Şöyle yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları ne bunların?
125 TL.
Bak şöyle çok güzel ama baksana. Şekli şemali.
Ben beğendim. Sizler beğendiniz mi bilmiyorum da. Şöyle tutayım dur. Şöyle Kiwi'nin yağsız fritöz el fireği geliyor arkadaşlar. Kiwi'nin bir markası. 1999 lira. Şu.
9 litreymiş bu, XX large.
Bayağı büyük yani.
Tek seferde 5 porsiyon pişirebiliyor musunuz bu arada?
Bayağı büyük yani. Bunu da söyleyelim size.
Şöyle Kiwi'nin dik süpürgesi var.
O da 899 lira.
Aynen. Şu şeyleri söyleyelim. Çantalı portatif ocak.
1000 liraymış bu da. Şöyle bak. Güzel. Portatif.
Şu turbo kamp ocağı var. 269 TL. Kiwi'nin ütüsü var ama onun fiyatı. Seyahat ütüsü ama yazmıyor sanki, değil mi?
Şu şeyi de söyleyelim üsttekini.
Hı hı.
Kampçı mutfak seti. O da kaç paraydı?
Evet. 1000 lira, onu söylemiştik.
Heh, 1000 lira.
Önceki videolarımızda da.
Gene söyleyelim madem gördük burada.
Hı hı.
Bak şöyle.
24 Nisan'da gelecek olan güneşlik perdeleri de bulduk.
Bunlar 140'a 250. Bunun fiyatı da 260 TL'ymiş.
Burada yazıyor mu fiyatlar? Yok. Bunlar battaniye.
Yok. Bunun bir değişik küçük şey ölçüsü.
Başka bir boyutu olacak. Aynen. O da 200 lira ama onun şeyini bulamadık maalesef.
Onu bulamadık şimdi de. Bulunca gösteririz gene.
Hı hı.
Şimdi bunu gösterelim. Bunu bulduk şu an. Şöyle.
Bak bir de şöyle karartma fon perdeler falan da var ama bunların da fiyatı yok. Tek panelmiş.
145'e 250.
Hı hı. Bunlar da yeni ama bunun fiyatını maalesef bulamadım.
Bunlar da yok.
Bunların hepsi battaniye şeyler.